Kartal, gelsene.
Selin, kızım, ben senin babanım. Korkma benden.
Baba?
Allah'ım ne hala kaldık ya.
Gerçekten sen misin? Baba.
Konuştuğumuz gibi. Sen sadece biraz sakin ol.
Tamam tamam. Baba.
Aziz, eski dostum. Hoş geldin demeyecek misin kayınpederine?
Ben askerden tanıyorum bunları. İyi insanlar sanmıştım. Askerden 2 sene sonra geldiler, buldular beni. Kaçakçılık işine falan bulaşmış bunlar, mimlenmişler. O yüzden ortaya çıkamıyorlarmış. Beni alet etmeye çalıştılar ama ben olmaz dedim. Ben el açıp harama dua etmem dedim. Ben bunları savdım başımdan. Ama olan olmuş. Ne yaptılarsa ben yapmışım gibi ihbar etmişler beni.
Hey Allah'ım, ne insanlar var ya.
Ya, ya. Polis geldi benim evime. Ben bunları birkaç hafta misafir etmiştim evimde. Ne var ne yoksa biliyorlar tabii. Neyse. Ne yaptılarsa benim üstüme yıkmışlar işte.
Masum olduğunuzu ispat edemediniz mi?
Edemedim. Ne yaptıysam olmadı.
Kötüyle baş edilmez tabii. Allah karşılaştırmasın.
Amin.
Amin.
Ama asıl mesele Aziz'le olan.
Ne meselesi?
Yok. Aziz söylememi istemiyor. Ama hiçbir şey gizli kalmamalı, söyleyeceğim.
Osman.
Allah Allah, çok merak ettim.
Hani beni götürüyorlardı ya.
İşte beni onların elinden Aziz kurtardı. Fransa'ya kaçırttı beni. O olmasaydı ben buralarda şimdiye kadar çoktan çürüyüp giderdim.
Aziz Alkan'ın eli bu meseleye de uzandı yani.
Öyle. Onun eli her meseleye uzanır. Sağ olsun.
Sonra?
Sonra Fransa'da annenle tanıştım. Biz çok sevdik birbirimizi. Sonra sen oldun.
Ama siz Fransa'da değildiniz değil mi? Yani Selin'den dinlediğim kadarıyla.
Evet. Ben Fransa'dayken babamın ölüm haberi gelmişti. Kaçaktım ama gitmemek olmazdı. Evlatlık vazifesi. Gittim, yani geldim. Ama babamın cenazesini defnedemeden jandarmalar yakaladı.
Cenazeye de saygılar yok işte. Ha.
Artık hiç kurtuluşum yok diye düşünürken Aziz yine bırakmadı beni. Bu sefer de Batum'a kaçırdı. Tabii bana yüklenen suçlara bir de firar eklenince cezam müebbete çevrildi. Ben de artık ortalığa çıkamayacağım için evlatlarım beni öldü bilsin dedim. Öyle işte. Affedin beni. Ama babanız iyi bir adam, bunu da bilin.
Kartal, Kartal. Affet beni, mecburdum. Bir oğlum var.
Selin. Umurumda değilsin. Ne hesabın varsa ne yapmak istiyorsan yap. Zerre umurumda değil. Ama sakın bir daha karşıma çıkma. Sakın.
Kartal, çıkıyor musun?
Emre ile görüşeceğim.
Emre'ye falan mı taşınsan acaba? Zor oluyor böyle senin için.
Mantıklı.
Seni öldürürüm. Seni öldürürüm, sonra da içime gömerim, haberin olsun. Ben küçükken ne hayal ederdim biliyor musun? Bir gün benim annem senin de baban çıkıp gelecek diye hayal ederdim. Bak Selin'in babası geldi. En azından o kavuştu babasına. Ben annemi özlediğimde hep sen beni teselli ederdin.
Sen de beni. Benim babam ikimize de yeter. <laughs>
Yetmek için çok uğraştı ama.
Babam en çok benim hediyemi beğenecek.
Babam her hediyeyi beğenir bir kere.
Ya görürsün.
Sen niye iki tane hediye aldın Kartal? İşte.
Bizden daha çok seviyorsun babamı.
Yo.
Sevmezsin zaten. Bizim babamız o.
Mert onun da babası.
Değil işte. Kendi babasını alsın o.
Üzülme. Üzülmüyorum. Sen diğer hediyeyi kendi babana mı aldın? Sakla onu, gelince verirsin. Hadi gel, babama hediyelerini verelim. Baban gelene kadar o da senin baban.
Tamam hadi. Sen git kafanı dinle biraz.
Ne yapıyorsunuz siz ya? Selin ne oluyor? Ne yapıyorsunuz? Ben bu zamana kadar babam öldü diyebildim. Öyle de kabul ettim. Ne bir aradı, ne iki satır bir şey yazdı. Anam rahmetli kahırlan göçtü gitti. Mezarını bileydik iyiydi diye her gün ağlardı o kadıncağız.
Abicim şu anda ne desen haklısın.
Sen bırak benim haklılığımı da. De bakayım bana ne oluyor ya? He? Babam pat diye bir gün geliyor. Ben yaşıyorum diyor. Git yeğenini hastaneden al diyor. Kardeşimin nikahlandığı gün kalkıp buraya geliyor. Ne film dönüyor burada ya? Ne oluyor ya?
Abicim, ben sana bir şey anlatacağım.
Allah rızası için anlat artık ya.
Gel. Lütfen. Neredeyse 5 yıl önce Fransa'da Osman'ın babasıyla tanıştık. Birbirimize çok aşık olduk. Türkiye'den iş için gelmişti. Kısa bir süre geri dönüp sonra yanıma gelecekti. Ama gelmedi, gelemedi.
He. Sen öldü dememiş miydin bu adam zaten?
Ölmedi.
Ya sabır.
Şşt, lütfen abi. Osman'ın kendi çocuğu olduğunu hiç bilemedi.
Sebep.
Öyle işte.
Öyle işte, böyle işte.
Abicim. Önemli konu bu değil zaten.
Daha önemlisi de var yani.
Abicim lütfen sakin ol. Osman'ın babası Kartal.
Kartal. Bizim Kartal. Nasıl ya? Sen buraya Kartal için mi geldin?
Yok. Burada olduğunu bilmiyordum.
Aziz Bey'le nikahlandın. Ne olacak şimdi?
Olacak bir şey yok. Aziz'le evli kalacağım.
Müsaade var mıdır?
Yürüyün bakayım haydi. Yürü, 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 yürü.
Nereye?
Cehennemin dibine, he?
Ne kadar ayıp Sadık. Ne bağırıyorsun kıza?
Babacık dedemle görüşseydim ya.
Yürü kızım, yürü. Sonra görürsün dedeni. Çık. Yürü.
Vural Ayhan'la ilgili ne varsa. Doğum kaydı, evlilik cüzdanı, otobüs bileti, cebinde buruşturulmuş fişi bile. Ne varsa istiyorum.
Aziz'in hiçbir şeyden haberi yok. Selin hiçbir şey bilmiyor dedim ona.
Ya anlarsa?
Biz dikkatli olursak anlamaz.
Baba lütfen abimle konuş. Kartal'a bir şey anlatmasın.
Merak etme, devamında.
Devamı yok baba. Artık bu işin içinde değilim.
Ne demek şimdi bu?
Daha fazla yürütmeyeceğim. Aziz'le evlendim artık. Kartal'a daha fazla zarar gelmesin diye. Onu tehlikeye atamam.
Selin güzel kızım.
Bitti baba. İstemiyorum. Yapamam, yapamayacağım. Daha fazlasını isteme benden. İyi geceler.
Ne geceydi. Sürpriz üstüne sürpriz.
Güzel vakit geçirdik ama.
Evet ya. Babam damat oldu. Nikah kıydı. Selin'in babası geldi.
Daha ne?
Bilmiyorum. Bence tuhaf bir şeyler var.
Niye?
Niye her şey bu kadar hızlı oldu? Sonra bu nasıl bir tesadüf? Nikah gecesi Selin'in babası ortaya çıktı.
Hayat halacığım ya. Hayat işte oluyor böyle şeyler. Sen niye takılıyorsun bu kadar?
Susmak istiyorum Esra'cığım ama olmuyor. Abi, size hangi odayı hazırlatalım? Böyle her şey birdenbire oldu. Hiçbir hazırlık yapamadım.
Yok canım yok. Hiç gerek yok. Hadi iyi geceler.
İyi geceler baba.
İyi geceler babacığım.
İyi geceler abi.
Çok yakıştı damatlık.
İyi ben kaçıyorum o zaman.
Nereye?
Zerrin'e gideyim ya, orada kalayım.
Kızım senin bitmedi mi işin?
Pardon Hüma Hanım.
Gideyim onunla kalayım bu akşam. Hadi.
İyi tamam. Hadi selam söyle.
Söylerim.
Benden de söyle Zerrin'e.
Tamamdır, görüşürüz.
Çok mu seviyorsun futbolu?
Çok seviyorum abi ya. Dayanamıyorum görünce. Ne haber? Konuşsana oğlum. Ne olmuş? Ne bitmiş?
Ne konuşayım?
Ne olmuş işte?
Nikah oldu. Babası geldi. Bu.
İyi de neden? Sebep?
Dönüyor bir şeyler. Bir oyun oynanıyor.
İyi de kim oynuyor birader? Çözeceğiz. Selin?
O da oyunun içinde.
Yavaş, yavaş. Emin misin?
Birkaç saat önce gidiyordu. Sonra pat diye Aziz evlendi. Sonra nikahta babası çıktı geldi. Öldü sandığımız babası. Sence tuhaflık yok mu işte? Hı?
Var kardeşim var. Ah be abicim ya. Sen neyin içine düştün böyle?
Düştüysek de çıkarız.
Çıkarız.
Korkmana gerek yok. Herkes hata yapar. Önemli olan hatadan dönmek. Sen de hatanı fark edip döndün. Ölene kadar benimlesin. Hadi şimdi güzelce dinlen. Zor bir gündü senin için.
E oğlum yavaşsın. Ben bu gece zor toplarız seni zannediyordum.
Ayık olmam lazım.
Birini mi bekliyorsun sen?
Kartal abi buyur. Sağ ol abi.
Ne oluyor birader?
Oyuna giriyoruz.